Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. 10 Kasım Pazartesi günü Bursa'da 10 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman Pisti görüntülerine günün ilk koşusuyla start veriyoruz. 1 numaralı Dragon Bora İzmir'de 636,5 424 net oldu. Hüseyin Şimşek idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Bay Sayrgın 851.2 425 net oldu. Uğur Özdemir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Çikyu İstanbul'da iç pistte 850 426 net oldu. Birol Şengel idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı King Ensar 1000'i 1.03.7 425 net oldu. Mert Bulut idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Woodland Cry 851.8 425.8 oldu. Mahsun Turan idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Captain 22 ekranlarda Kocaeli'de hazırlandı. 1000'i 1.05.4 425.4 oldu. Efe Korkmaz idaresindeydi. 10 numaralı Judith 636.8 424 net oldu. Tugay Ilıcı idaresinde bu işini tamamladı. Görüntülerimize ikinci koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Gaspıralı önde izliyoruz. Muhlis Bey geride. Ahmet Efekan Elmas idaresinde 853.3 400'ü 29.7 oldu. 2 numaralı Ay'a Doğru 642.4 427.8 oldu. Sinan Gülen Yüzer idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Baş Fedai dışta izliyoruz. Yel Yıldız içte, Dılda geride izlediğimiz isim. Salih Ayçiçek idaresinde 641.8 400'ü 27.6 oldu.
4 numaralı Güç Batur önde izliyoruz. Sermen geride izlediğimiz isim. Okan Gökçe idaresinde 855.3, 400'ü 27.7 oldu. 5 numaralı Kafkasan 859.7, 429.2 oldu. Recep Ketme idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Kaya Arsen Kasım Tumbul idaresinde 640.7, 400'ü 27.2 oldu. 7 numaralı Sermen geride izliyoruz. Güç Batur önde. Osmancan Sözer idaresinde 856.9, 400'ü 29.3 oldu. 8 numaralı Tekfort ACL Hakan Demirbaş idaresinde 643 net, 400'ü 28.4 oldu. 9 numaralı Yıldızların Altında dış pistte izliyoruz. Tugay Alıcı idaresinde 641.2, 400'ü 27.4 oldu. 10 numaralı Soylu Helen 1000'i 1.16.5, 430.7 oldu. Sinan Gülen Yüzer idaresindeydi. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Go Beauty ekranlarda. 851 net, 424.6 oldu. Furkan Karakurt idaresindeydi. 2 numaralı Look at the Star ekranlarda. 852 net, 425.2 oldu. Sercan Özyücel idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Midnight Bourbon Kocaeli'de 639.8, 425.2 oldu. Ferhat İçsel idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Roseria 1200'ü 1.20.5, 1000'i 1.07 net, 426.7 oldu. Sinan Gülen Yüzer idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı Private Jet 850.2, 424.7 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresinde bu işini tamamladı.
6 numaralı Ketimini 638.3, 425.4 oldu. Furkan Him idaresinde bu işini tamamladı. Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Bianca. Kocaeli'de 856 net, 427.8 oldu. Caner Tepe idaresindeydi. 4 numaralı Çiçek Tohumu. Kocaeli'de 855, 427 net oldu. Fırat Arslan idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Pınar'ın Sesi 645.5, 430.2 oldu. Halil Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Şafakay bini 1.14.8, 429 net oldu. Sezer Çelik idaresinde bu işini gerçekleştirdi. Görüntülerimize 5. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Alaaddin ekranlarda bini 1.11.7, 429.3 oldu. Aytek Dülger idaresindeydi. 2 numaralı Hazbalık 643.9, 428.4 oldu. Okan Gökçe idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Deli Turbo İç pistte 857.4, 427.4 oldu. Mahsun Turan idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Gideros sprintiyle ekranda 428.4, 213.8 oldu. Ali Şenbahar idaresindeydi. 6 numaralı Fırtınalı Gök 854 net, 426.7 oldu. Ergün Özkan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Gökçesoy 641.7, 427.7 oldu. Furkan Karakurt idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Kocatepe 643 net, 428.4 oldu. Ferhat Hatipoğlu idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
10 numaralı Dılda geride izliyoruz. Baş Fedai dışta, Yel Yıldız içte izlediğimiz isim. Halil Altın idaresinde 643.8 400'ü 29.6 oldu. 6. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Sancar Efes'i ekranlarda. 642 427 net oldu. Mehmet Avcı idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Adem Prensi. Bini 1.11.8 429.4 oldu. Kürşat Yılmaz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Aksel Bey'im. İzmir'de bini 1.12 429 net oldu. Hüseyin Akyol idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Fırtına Demir. 641.6 427.6 oldu. Ergün Özkan idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Güntayhan. Önde izliyoruz. Diatome geride. 400 metrelik sprinti 29.8 oldu. Ali Şenbahar idaresindeydi. 9 numaralı Kaya Şah. 646.7 431 net oldu. Recep Ketmi idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Yel Yıldız. İçte izliyoruz. Baş Fedai dışta, Dılda geride izlediğimiz isim. Ergün Özkan idaresinde 641.8 400'ü 27.6 oldu. 11 numaralı Büyük Ekşi. 800'ü 1.02 net 431.6 oldu. Deniz Budak idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Can Mete ekranlarda. İstanbul'da iç pistte 639.3 426 net oldu. Cuma Güven Gönültaş idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Hulki 641 net 426.5 oldu. Sercan Özyücel idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Işık Gece Ankara'da bini 1.10.8 428.8 oldu. Musa Tuzcu idaresindeydi.
5 numaralı Kaşe Mumkara. Ankara'da iç pistte 645,5 429,5 oldu. Uğur Demir idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Kozmos. İstanbul'da iç pistte 640,5 426,5 oldu. Yasin Demirkıran idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Rüzgar Dahan. İstanbul'da iç pistte Yasin Demirkıran idaresinde 640.6 426.6 oldu. 8 numaralı Sağlamcan 858,5 429.2 oldu. Furkan Karakurt idaresindeydi. 9 numaralı Seçerhan sprintiyle ekranda 427.7 213.7 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresindeydi. 10 numaralı Endorfin Ankara'da 855,5 427 net oldu. Müslüm Baydan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 11 numaralı Gölgenin Gücü Ankara'da 855.4 427,5 oldu. Mehmet Akyavuz idaresinde bu işini tamamladı. 12 numaralı Kayaların Şahı İzmir'de Sinan Akşın idaresinde 642,5 400'ü 28.7 oldu. 8. koşudaki ilk görüntümüz 2 numaralı Seliboy ekranlarda. 850.3 424.8 oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Alkioni İç pistte İstanbul'da bir kenter gerçekleştirdi. Aprantisi idaresinde bu kenterini izliyoruz. 5 numaralı Ohio Man bini 1.03.5 425.3 oldu. Müslüm Canpolat idaresindeydi. 6 numaralı Torun Yusuf İzmir'de bir kenter gerçekleştirdi. Tayfun Vatansever idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 7 numaralı Zorro 637 net 424.7 oldu. Sercan Özyücel idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
8 numaralı Kantalüp Ankara'da 851,5 425,6 oldu. Savaş Gürkan idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Lost King İzmir'de 636,7 424,3 oldu. Harun Gürgen idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Balatürk ekranlarda. 641,4 427 net oldu. Okan Gökçe idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Biçergiller Oğuz Eren idaresinde 643 net 400'ü 28,3 oldu. 3 numaralı Hitit Prensi. Geride izliyoruz. Gündüz Fırtınası önde izlediğimiz isim. Mahsun Turan idaresinde iç pistte 1000'i 1.09.3 400'ü 28,5 oldu. 4 numaralı İlk Bey 643 net 429.2 oldu. Yusuf Alagöz idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Kaptan Aras içte izliyoruz. Tekfort Baba dışta izlediğimiz isim. Mahsun Turan idaresinde 855.4 400'ü 26.6 oldu. 8 numaralı Madrabaz Hazı 641.2 427 net oldu. Mehmet Avcı idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 10 numaralı Tek Ömer 641.7 427.5 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresinde bu işini tamamladı. Son koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Editör. 400 metrelik sprinti 27.8 oldu. Oğuz Eren idaresindeydi. 2 numaralı Aller Gülü 856.7 427.7 oldu. Aytek Dülger idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Yahya Beygülü Nurettin Şen idaresinde 642.4 400'ü 28 net oldu.
4 numaralı Diatome geride izliyoruz. Güntayhan önde izlediğimiz isim. Kazım Şengel idaresinde 857 net 400'ü 28.3 oldu. 5 numaralı İdil Yıldız İç pistte 859.3 430.8 oldu. Hüseyin Turan idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Kadife Kale 641 net 427.3 oldu. Sinan Çetin idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8 numaralı Gülayalı önde izliyoruz. Dark Diva geride izlediğimiz isim. Süleyman Çapar idaresinde 855.5 400'ü 27.7 oldu. 9 numaralı Tatlı Çağ 643.5 429.5 oldu. Ali Şenbahar idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Turbo Ateşi 642.5 427.7 oldu. Göktuğ Gülmez idaresinde bu işini gerçekleştirdi. İdman pistindeki son görüntümüz 11 numaralı Mahurzade ekranlarda. 644.2 429.3 oldu. Civan Özşahin idaresinde bu işini tamamladı. 10 Kasım Pazartesi günü Bursa'da 10 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi haftalar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.